Hayırdır aslan? Sen ne bakıyorsun öyle bana dik dik? Hı?
İki dakika gelsene mi konuşalım sen?
Yok yok. Ne konuşacaksan burada söyle bakayım.
Necmi.
Dur baba, dur.
Yok amca bir sakin ol. Bak. Bak şansını zorlama. İki dakika gel konuşalım.
Allah Allah. Biz de sana yüz verdik. Ortalığı boş bıraktık, iyice tepemize çıkmaya çalışıyorsun ha? Oğlum benim içeride evladım ameliyatta. Sen gelmişsin benim karıma mı göz koyuyorsun lan?
Necmi lafın sonu nereye gidiyor farkında mısın sen?
Lan başların başına da sonuna da be.
Oğlum. Oğlum.
Ferhat Bey karışmayın siz. Ya ne yapıyorsunuz hastanede, bir durun.
Benim canımı sıkma lan.
Ayıp oluyor, hastanedeyiz.
Oğlum her şeyin farkındayım. Kendine gel. Kendine gel.
Baba!
Ferhat Bey gidin buradan.
Ha gitmesi gereken ben değilim Ceylan. Ben seni ve çocuğunu korumaktan başka hiçbir şey yapmıyorum.
Benim korunmaya ihtiyacım yok. Ailem burada, kocam burada. Gidin lütfen. Gidin dedim size.
Hadi oğlum hadi. Hadi. Nedir bu başımıza gelen? Hah. İyi olsam ne olur?
Gördünüz değil mi? Hepiniz gördünüz değil mi olanı? Ben bu adamı ilk gördüğümden beri bir şeyden kıllanıyorum ama neyden kıllanıyorum bak. Bak ne oldu? Yusuf kayboldu. Kaybolduğundan beri bu adam ne yapıyor? Bizim etrafımızda gezmeye başladı değil mi? Ne oldu, biz buna meydanı boş bıraktık, geldi tepemize çıkmaya çalıştı.
Necmi yeter.
Bir tane koyacağım şimdi sana.